Evet, bu da yıl sonunda Asarcık Merkezi'nde yaptığımız gösteri. Birçoğunu seyretmiştir. Bütün halkımıza çocuklar yaptığı çalışmaları burada değerlendirmiş oluyorlar. Evet.
Çok güzel hocam.
Evet. Nasıl? Temiz mi? Değil mi?
Ama hani karışık değil yani.
Yok, karışık değil. Burası kızlara ait. Şimdi erkekler tarafına geçelim. Evet, burası erkek tarafı. Erkeklerin kullandığı banyo burası. Gördüğünüz gibi kız tarafından tamamen ayrı bir blok var burası. Evet. Burası erkeklerin yaptığı banyo. Burası kızlara göre biraz daha büyük.
Gelenler de beğenirsin.
Amin. Burası kızların yattığı yer. Ona temizliğini kızlar yapıyorlar. Yani temizlik derken yatakların düzenlemesi kızlara ait, dolap düzenleri kızların. Ama yer temizliğini bizim kendi işçilerimiz yapıyorlar.
Onlar da yapsın hani orada hep köylü.
Evet. Evet, burası kızların kullandığı tuvaletler. Evet. Kızlar burada temizlik alışkanlığı kazanıyorlar. Türkçe öğretmenimiz, İngilizce öğretmenimiz, Muhammed Bey bizim müdür yardımcımız, İsmail Bey bizim okulumuzun teknisyeni, bir de Ali Bey var orada, o da müdür yardımcımız. Önceki sene gelmiştik buraya. Kız çocukların okula gönderilmemesi diye bir problem vardı. Biz velilere şunu sorduk. Çocuklarınızı niye okula göndermiyorsunuz? Özellikle eğitim almayan kızlar sağlıklarını daha çabuk yitiriyor. Eğitim almayan kızlar ne oluyormuş? Sağlıklarını daha çabuk yitiriyorlarmış. Hastaneye düşünce ne yapacağını bilmiyorlarmış. Cahil olunca hastaneye düşünce ne yapacağını bilmiyorlarmış. Şiddetle cinsel tacize boyun eğiyorlar. Cahil oldukları zaman, okula gitmedikleri zaman şiddete daha çabuk maruz kalıyorlarmış. Yani illa bu çocuklar okuduğu zaman biz istiyoruz ki öğretmen olsun, doktor olsun. Ola ki olamadı, köye geldiği zaman en azından yatılı okulda almış olduğu eğitim onları köy hayatında daha huzurlu, daha rahat ettirecekler. Temizlik alışkanlığını kazandılar, düzgün konuşmayı öğrendiler.
Okudum. Sizin kızlarınızı göndermediğiniz okulda okudum. Çok memnundum okulumdan. Şimdi ise Sağlık Meslek Lisesi'nde okuyorum. En büyük hayalim hemşire olmaktı. Hayalimi gerçekleştirdim müdür beyin sayesinde ve öğretmenlerim sayesinde. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Buradayken her
Burası neresi? Keselan. Vasil değil mi burası? Evet. Biz yatılı okuldan geliyoruz. Yatılı okula siz seneye yatılı okula öğrenci olarak geleceksiniz. Size okulu tanıtacağız.
Yeter mi?
Yeter. Sizi köyünüze ziyarete geldik. Amacımız, hoş bulduk. Haydi Kızlar Okula diye bir kampanya var. Kız çocukların okutulmasıyla ilgili olarak. Biz bu kampanya çerçevesinde hem kız çocukların okutulması hem de okulumuzun tanıtımıyla ilgili olarak sizlere bir şeyler hazırladık. Bunları sizlere paylaşacağız. Sizler de beni dikkatle dinleyin. Göndereceksiniz. Siz göndermek için uğraşacaksınız. Evet, köyde iş var, ben bunu biliyorum. Köyde bakacak çocuk da var. Bazı anneler kız çocuklarını işte küçük çocuğu var diye göndermiyor. Tarlada iş var diye göndermiyor ama çocuğun yuvası okul.
Ama bir dakika müdür bey.
Ha, dinliyorum.
Çocuk istemiyorsa kendinden zorla da olmuyor bu işler.
Şimdi istemiyorsa biz işte buraya niye geldik?
Zorla da olmuyor.
Biz buraya niye geldik? Biz bunları anlatıyoruz. Çocuk eğer bunları öğrenirse, okulun imkanlarını öğrenirse çocuk gelmek isteyecektir. Ama okulu tanımıyor. Okulun imkanlarını bilmiyor.
Müdür bey, herkes istiyorsa okul, istemiyorsa zorla da okutamayız.
Yapacağız işte, ikna edeceğiz. Bizim görevimiz ikna etmek.
Biz yani istiyorsak yapacağız, yaptıracağız yani.
Biz yaptıracağız.
Elimizden geldiği kadar.
Biz burada ne yapacağız?
İstemiyorsak zorla.
Sizlerle bizler karşılıklı ne yapacağız? Çalışacağız. İn aşağıya.
İnşallah.
Gördünüz mü? Neler becermiş çocuklar.
Ortadaki Fatma Sarı.
Tekvando hocamız. Çocuklara tekvando karate öğretiyoruz. Bak televizyonda görüyorsunuz da hani karate filmi falan. Bana burada <coughs> abileriniz var, amca çocuklarınız var işte. Çocuklara sanat müziği söylüyor. Sanat müziği söylüyor. Öğretti.
Hepsi kız çocuklar.
Bak bunların hepsi kız, görüyor musunuz? Ne güzel oynuyorlar.
Evet, çocuğum gel.